Merhaba iddaa severler, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizler için seçmiş olduğum maçların tahmin ve analiz yorumlarını her gün sizler için paylaşacağım ve yapmış olduğum iddaa kuponlarını da sizler için videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Oynayıp oynamamak size kalmış. Açıklama kısmında paylaştığım linklerden kuponlara ulaşabilirsiniz. Paylaştığım linkler reklamlıdır, o reklamları geçerek bana ufak da olsa destek olmuş olacaksınız. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Unutmayın ki iddiada %100 diye bir şey yok, iyi gözlem iyi analiz vardır. Ben de iyi analiz yaptığımı düşünüyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Lafı daha fazla uzatmadan ilk maç ile başlayalım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın, iyi seyirler. Başakşehir, geçtiğimiz hafta nihayet galibiyet ile tanıştı. Konuk oldukları Gençler Birliği deplasmanından 1-0'lık galibiyet ile döndüler. Performans olarak yine sınıfta kaldıkları bir maç oldu ama iyi oyundan çok, 3 puana ihtiyaçları olan bir dönemden geçiyorlar. Aykut Kocaman yönetiminde Süper Lig'de ilk galibiyetini alan Başakşehir, bu hafta Beşiktaş karşısında da sürpriz arayacak. Maç öncesinde Chadli, Gulbrandsen, Bolingoli ve Leo Duarte'nin sakatlıkları bulunuyor. Beşiktaş, yoluna dolu dizgin devam ediyor. Geçtiğimiz hafta iç sahada konuk ettikleri Gaziantepspor'u 2-1 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldular. Süper Lig'de üst üste 5. galibiyetini alan Siyah Beyazlılar, liderliğe yükselmeyi başardı. Üstelik Beşiktaş'ın bir maçının eksik olduğunu belirtelim. Son 5 maçından 15 puan çıkartan Siyah Beyazlılar, bu hafta Başakşehir deplasmanında da maçın favorisi. Maç öncesinde Beşiktaş'ta Cenk Tosun'un sakatlığı bulunuyor. Beşiktaş, son 5 maçından da galibiyet ile ayrıldı. Başakşehir, son haftalarda hiç güven vermiyor ama Visca'nın dönüşü, hücum üretkenliğini arttırabilir. Ben Başakşehir'in iç sahada puan almasını bekliyorum. Newcastle United, bu sezon Premier Lig'de kümede kalma mücadelesi veriyor. Geçtiğimiz hafta düşme hattındaki West Bromwich ile golsüz berabere kaldılar. Premier Lig'de son 4 maçından galibiyet alamayan Newcastle United'da Steve Bruce için tehlike çanları çalmaya başladı. 18. sıradaki Fulham ile arasında sadece bir puanlık fark bulunan Newcastle United, bu hafta mağlup olduğu takdirde düşme hattına gerileyebilir. Maç öncesinde Callum Wilson, Miguel Almiron ve Fabian Schär'ın sakatlıkları bulunuyor. Aston Villa, son haftalarda istikrarsız sonuçlar almaya başladı. Geçen hafta Villa Park'ta konuk ettikleri Wolverhampton ile golsüz berabere kaldılar. Son 3 maçta skor üretme anlamında da sıkıntı yaşadıkları bir gerçek. Grealish'in yokluğunda Watkins, pek etkili olamıyor. Premier Lig'de son 5 maçtan sadece bir galibiyet çıkartabilen Dean Smith'in öğrencileri, ilk 6 yarışının gerisinde kaldı. Aston Villa'da Matthew Cash'in sakatlığı devam ediyor. Taraf bahsi açısından zor bir maç. Aston Villa, pek formda değil. Son 5 maçta sadece 2 gol atabildiler. Newcastle United ise 4 maçtır kazanamıyor ve düşme tehlikesi yaşıyorlar. Ben 3 golün çıkmayacağını düşünüyorum.
Levante, geçtiğimiz hafta Anote'dan puansız döndü. Konuk oldukları Real Sociedad deplasmanında 1-0 kaybettiler. Son haftalarda galibiyet almakta zorlanan bir Levante var. La Liga'da oynadıkları 6 maçta sadece bir galibiyet alabildiler. Paco Lopez'in öğrencileri, bu hafta iç saha Valencia ile karşılaşacak. Maç öncesinde Jose Campaña ve Gonzalo Melero'nun sakatlıkları bulunuyor. Valencia, geçtiğimiz hafta çok önemli bir galibiyet aldı. Mestalla'da konuk ettikleri Villarreal'i 2-1 ile geçmeyi başardılar. Maçın 85. dakikasına 1-0 geriye giren Valencia, arka arkaya bulduğu gollerle 3 puanın sahibi oldu. La Liga'da son 3 maçta ikinci galibiyetini alan Javi Gracia'nın öğrencileri, düşme hattı ile makası açmaya başladı. Bu hafta Levante deplasmanında önemli eksikler var. Jose Gaya, Maximiliano Gomez, Carlos Soler ve Uros Racic kart cezalısı. Valencia'da ciddi eksikler var. Levante deplasmanında kazanmaları kolay değil. Ciudad'da Levante'yi galibiyete yakın görüyorum. Hertha Berlin deplasmanından 2-1'lik mağlubiyetle dönen Augsburg, Bundesliga'nın son 6 haftasında sadece Mainz 0-5'i mağlup edebildi. Düşme hattındaki rakibini 2 hafta önce 1-0 mağlup eden Heiko Herrlich ve ekibi, düşme hattının hemen üzerinde yer alan Hertha Berlin'e ise diş geçiremedi. Slovak oyuncu Benes'in 2. dakikada attığı güzel golle öne geçtikten sonra savunmada önemli açıklar veren ekip, 24. hafta mağlubiyetiyle birlikte düşme hattına bir adım daha attı. Ev sahibi düşme hattından sadece 7 puan uzaklıkta. Augsburg takımında Civeja, Finnbogason, Iago ve Jensen sakat. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde son 16 takımları arasında yer alan Mönchengladbach, Almanya Bundesliga'da zor günler geçiriyor. Ezeli rakibi Bayer Leverkusen'i geçtiğimiz hafta evinde konuk eden Marco Rose ve öğrencileri, 1-0'lık mağlubiyetle birlikte üst üste 3. yenilgisini alırken, son 6 haftadan ise sadece 2 puan çıkarabildi. Bu sezon iki kulvarda birden en kötü performans serisiyle karşı karşıya kalan Mönchengladbach, önümüzdeki hafta içi Manchester City ile Şampiyonlar Ligi sahnesinde karşı karşıya gelecek. Konuk ekip iyi bir galibiyetle zorlu maç öncesi moral depolamak istiyor. Mönchengladbach cephesinde ise Kramer'in sakatlığı bulunuyor. Bu sezon en zorlu günlerini yaşayan Mönchengladbach, alt sıralardan bir türlü kurtulmayı başaramayan Augsburg karşısında puan kayıplarına son verecektir. Reims puan kayıplarına Nantes deplasmanında son verdi. Sahaya 5 maçtır devam eden puan kayıplarıyla çıkan David Gunn ve öğrencileri, düşme hattındaki rakibini 1-0 geriye düştükten sonra Abdelhamid ve Konan'ın golleriyle 2-1 mağlup etmeyi başardı. 12. sıraya kadar yükselen ev sahibi için 28. hafta galibiyeti çok değerli olsa da, Reims düşme hattındaki rakibi karşısında yaşadığı savunma zafiyetleri ve sergilediği futbolla güven vermemeye devam etti. Ev sahibinde bu hafta önemli bir eksik bulunmuyor.
Konuk ekip Lyon ise Fransa Lig 1. 28. haftasında Rennes engelini Parc Olympique Lyonnais 1-0'lık galibiyetle geçti ve lider ile arasındaki 3 puan farkını korudu. Şampiyonluk yarışına devam diyen Rudi Garcia ve ekibi, son 3 haftadan 2 galibiyet, 1 beraberlikle çıktı. Konuk ekip Rennes maç boyunca önemli gol fırsatlarını cömertçe harcasa da o bitime 16 dakika kala galibiyet golünü attı. Deplasmanda 12 haftadır kaybetmeyen Lyon, istikrarsız Reims karşısında zirve takibini sürdürmek istiyor. Lyon cephesinde Kadevere'nin sakatlığı bulunuyor. Şampiyonluk yolunda önemli bir haftayı kayıpsız geçen Lyon, son haftaların istikrarsız takımı Reims karşısında kazanır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma ücretsiz abone olup bizi takip edebilirsin.